Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bir üç haftadır galiba burada yokum. Kusura bakmayın, çok yoğun bir tempoya girdim. Artık karantina süreci bittiği için e, biliyorsunuz tempo bayağı yükseldi. Hem insanlar dışarıda biraz daha eğlenmeye başladık. Tabii ki dikkat ederek. E, benim de tabii ki yoğun tempo gelin makyajlarım başladığı için hem hafta içi hem hafta sonları da onunla biraz daha odaklandığım için maalesef YouTube'a çok zaman ayıramadım. E, bunu da size hani her hafta beklemektense, çünkü çok ta- takipçilerim var. İşte Alev bu hafta video gelmedi, bu hafta video gelmedi, nerede video? Ben de kendimi çok suçlu hissediyorum. Onun için şöyle yapmaya karar verdik. Ekiple birlikte bugün bunu konuştuk. Ayda bir tane çekmeye söz verdik. En azından kışa kadar, yani Ekim'e kadar e, böyle devam edeceğiz. Çünkü gerçekten Eylül'de ajandama baktım, sadece iki gün iznim var. Ve o iki günü de tabii ki dinlenmeye ayırmam gerekiyor. Onun için Ekim'de yine yoğun tempomuza döneriz her hafta çekime ama şimdilik sadece ayda bir tane atacağız. Onun için bu bugünkü konuyu böyle biraz düşündüm ne yapayım diye. E, telefonda gezinirken izinli günümde bu hafta düşünün. Evde izinli günümde odaklandım. Dedim ki ne yapabilirim YouTube için bu hafta? Öyle oynuyordum telefonla ve filtrelere denk geldim. Ve bu aralar çok sevilen bir filtre var. Adı P G Makeup. Bir teyit edeyim bir dakika, yanlış söylemiyor olayım. Hemen filtrelerime gireyim. Evet, P G Makeup adı. By, e, ismini hayatta söyleyemeyeceğim. Galiba bir Rus isim. <laughs> Ama onu Ezgi buraya bir yere linkler sizin için. E, hatta yüzümdeki filtreyi de buraya da sizin için koyalım, siz de görün. Ben bayılıyorum etkisine çünkü herkesin sev- sevebileceği bir etki yaratıyor yüzde. E, gözler çok çekik yukarıya doğru ama böyle makyajsız görüntüyle. Aslında biraz daha kirpik odaklı bir makyaj. Yani Fox Eye'in biraz daha sade versiyonu, daha hafif bir versiyonu. Bir de aynı zamanda yaza çok uygun bir filtre çünkü çiller ve biraz kızarık yanaklar, bir de kızarık bir duduk, dudak, duduk, <laughs> dudak görüntüsü. E, bence bu filtreyi yapalım şimdi ki filtreli öyle görünelim, bir de filtresiz de böyle görünelim bence. O zaman hazırsak başlayalım. Şimdi yüzümde ne var? Çünkü hafif böyle bir başlangıçla yüzümü evde hazırladım. Öyle geldim stüdyoya. Ee, çok severek kullandığım bu L'Oreal'in Skin Paradise ürünü var. Bir de bunu bu hafta keşfettim, kullanmaya başladım. Maybelline'in Tattoo Brow. Biraz daha güçlü bir kaş görüntüsü yapıyor ama ben bayağı beğendim görüntüyü. Ee, onun için bu aralar bunu kullanmaya karar verdim. Bir de yaza çok uygun çünkü çok kalıcı bir ürün. Bunu aynı zamanda çil için kullanacağız. Şimdi öncelikle gözümüzden başlayalım. Gözümde hiçbir şey yok. Sadece biraz concealer geçtim. Herhangi bir yüz pudranızda ben Charlotte Tilbury'nin Flawless pudrasını kullanacağım. Ee, şöyle göz kapağımı biraz matlaştıracağım. Çünkü o filtredeki amaç aslında sadece gözümüzün çok güzel böyle bir ton rengi vermesi, bir de gözleri kaldırmak. Onun için hiç böyle bir far görüntüsü olmayacak gözümüzde. Bu aralar kim filtre çok kullanıyor Instagram'da? Herkes değil mi? Çok alıştık. Artık kötü göründüğümüz anlarda bile bir tane filtre koyuyoruz. Çok rahat, iyi hissediyoruz kendimizi.
Ops, pudra. Ee, onun için bence bunu gerçek hayatta da yapabiliriz. Hakan'la o gün konuşuyorduk biliyor musunuz? Diyor ki ne kadar zorlaştı erkeklerin işi artık. Çünkü kız filtreyle çekiyor habire kendini. Sonra date'e gidiyor. Filtreyle hiçbir ilgisi yok kızın. Onun için bakın şimdi bu makyaj hepimizin işine çok yarayacak. Okey, şimdi buradaki istediğimiz şey gözümüzü çok gizli bir şekilde kaldırmak. Aslında çok böyle eyeliner var yokmuş gibi bir görüntü olması gerekiyor. Bunun için de ben far kullanmak istiyorum. Bu da M A C'in Carbon farı. En siyah, en mat yoğun formülünde. Ve şöyle kesik uçlu bir fırça kullanacağız. Burada aslında çok ince uygulamak istediğimiz için ürünü biraz fırçamı ıslatacağım. M A C'in Fix Plus, e, Fix Plus ürününle şöyle. Bu olmak zorunda değil, su da olabilir. Çok fark etmiyor. Şöyle fırçanın ucuna doğru alıyoruz biraz farımızı. Ve bunu da çok gizli bir şekilde gözümüzü kaldıracağız. Şimdi burada e, filtreyi iyice inceledim çünkü neler yapıyor, neler değiştiriyor. E, eyeliner'ı normalde biz gözümüzün sonuna kadar getirmeye çok alışığız. Ama bu filtrede hiç gözümüzün ucuna kadar gelmiyor. Şimdi aslında biraz gözümüzün bitişinden daha erken bitiyor. Onun için şimdi şuradan çok gizli bir çizgi çizeceğiz yukarıya doğru minicik. Ve gözünüzün bitişinden bayağı önce. Çünkü sona doğru getirirsek gözümüz düşecek. Onun için kısa bırakıyoruz. Ve sonra bu küçük çizgiyi biraz göz kapağımızın üstüne getirmeye başlıyoruz. Ama kirpik dibe çok yakın çalışıyoruz. Bu işte o no makeup makeup gözü kaldırma tekniği. Bu aralar hatta çok böyle um, modellerde görebiliyorsunuz. Özellikle işte Bella bu tekniği kullanıyor. Bir de e, Hailey Baldwin çok kullanıyor bu tekniği. Evet, gördüğünüz gibi şimdi gözümü çok böyle gizli bir şekilde kaldırdım. E, yani şu an net görünüyor ama kirpik taktığımızda o hiç görünmeyecek ya da bol maskara sürdüğünüzde. Kısa bir eyeliner, çok uzun bir eyeliner değil. Ve de unutmayın, gözünüzün bitişinden önce bit, e, tamamlamanız gerekiyor eyeliner'ı. Biraz daha içeriye doğru. Şöyle askı gibi düşünün. Gözünüzü yukarıya kaldırıyorsunuz. Hemen diğer tarafı yapayım. Şimdi gördüğünüz gibi küçük bir yarım eyelinerla gözlerimi kaldırdım. Ee, şimdi kirpik uygulayacağız. Eğer her zaman dediğim gibi eğer kirpikleriniz çok güzelse sadece bol bol maskara sürün. Buna hiç ihtiyacınız yok. Ama filtredeki aslında en büyük etki o kirpikli etki. Onun için eğer çok başarılı değil kirpik, değilse kirpikleriniz benim gibi kirpik takıyoruz. Ee, böyle tekli kullanabilirsiniz. Çünkü yarım bir kirpik olacak dışarıya doğru. Ya da ben bu etki için e, bu kirpikleri kullanmak istiyorum. Şöyle yarım ve dışarıya doğru böyle biraz daha uzayan bir göz için. Bunlar da Nascita'nın seksen yedi numaralı kirpiği. Şimdi bu kirpiğin özelliği şu, şöyle yakın kamerada göstereyim. Ee, başlangıcı ve bitişi aynı boyutta. Ben aslında burada gözlerimde sadece bir tane kirpik kullanacağım ve bunu ortasından keseceğim. Eşit olduğu için iki tarafı da şimdi göreceksiniz gözümde. Çünkü eğer kirpik sadece bir tarafı kısa ve bir tarafı uzun olsaydı bir gözde kullanamazdık. Çünkü eşitsiz biterdi. Yani eşit olmazdı sonu. Ama bunda eşit olacak. Yani bu ne demek? Bir kirpikle iki tane farklı göz makyajı yapabilirsiniz.
Bir taşla iki kuş. Ben hep ona ilk geldiğimde Türkiye'ye ne derdim biliyor musun? İki kuş bir taş. Her zaman gülerlerdi. <laughs> Şimdi bu kirpik dibimizi simsiyah istiyoruz. Onun için yine karbon farı alıyoruz. Çünkü bakın bu kirpiklerin arasında böyle beyaz boşluklar var. Onun için karbon farımızı alıyoruz yine şöyle kesik uçlu fırçamızla ve kirpik dibini boyayacağız şöyle. Bunu zaten bence bütün kirpiklerinizle yapın ki o bant görünmesin diye. Likitle yapabilirsiniz bunu, jel eyelinerla hiç fark etmiyor. Sadece orayı biraz siyah, siyahlaştırmamız gerekiyor. Sonradan yapmak çok daha zor oluyor bunu. Çünkü bazen kırpıyoruz kirpik gözümüzdeyken. Kirletme riski oluyor. Şimdi bunu tam ortadan kesmek çok önemli. Simetri için iki gözümüzde. Ve kestim. Bakın bir kirpikten yarım kirpik yaptım. Ve şimdi şu an gözümüze cuk diye oturacak. Duo yapışkanımı alıyorum. Normalde cımbızla takmayı çok seviyorum kirpiğimi. Cımbızı evde unutmuşum. Onun için şimdi şu an ellerimle takmaya çalışacağım. Oh my god, tam filtre gibi oldu gözlerim. Bayıldım. Artık ben her gün böyleyim. Şimdi her zamanki gibi dediğim gibi kirpiklerimizi kıvırıyoruz. Çünkü gözler, kirpiklerimizi ne kadar yük- yükseltebilirsek o kadar gözlerimiz açılacak. Şimdi bol bol maskara. Benefit Bad Gal ben kullanacağım. Bu maskarayı çok severek kullanıyorum. Burada e, maskarayı iç, iç kirpiklerinize uygulamayın. Sadece dışarıya doğru uygulayın. Çünkü tamamen gözümüzü dışarıya doğru çekmek istiyoruz. Gözlerim kalktı mı? Uçuyor mu gözlerim? Woohoo. Şimdi bu filtrede de minicik şurada küçücük bir siyah bir nokta var. Onu uygulamak istiyorum. Yine küçük farımızı alıyoruz. Karbon siyahı ve şurada çok minicik bir gölge var. O da galiba alt kirpikleri desteklemek, desteklemek için. Şöyle şu kadar minicik bir nokta. Sonra oraya maskara da süreceğiz. Şimdi alt kirpiklerinize maskara süreceğiz ve sadece yarıdan dışarıya doğru. Direkt dışarıya doğru çekin kirpiklerinizi. Evet, göz makyajımız bu kadar. Gözler kalkık ve böyle biraz dışarıya doğru çekik ama böyle çok makyajlı makyajlı durmuyor. Aslında sanki kendi kirpikleriniz böyleymiş gibi. Gördüğünüz gibi eyeliner tamamen kirpiğin arkasında kaldı ve gözü çok gizli bir şekilde yukarıya doğru çekiyor. Şimdi şu kızarık görüntüyü yapalım, sonra çillere geçelim. Şimdi ben evde bütün rujlarıma böyle bir dokundum. Hani hepsini değil çünkü o zaman bütün gün <laughs> sürerdi bu kadar ruja dokunmak. Ama böyle içinden en çok böyle sevdiğim vişne, böyle kiraz renklerine bir baktım.
Ee, kırmızı denedim. Kırmızı çok fazla oluyor. Çünkü şey düşündüm ilk başta. Kırmızı sürüp onu hafifletirim ama onu hafifletene kadar yüzünüz kızarıyor. Onun için direkt kırmızı ruj değil de size göstereyim. Mesela şöyle bir renk kullanacaktım aslında ama bunu yüzde biraz yıpratıyor dağıtmak. Şöyle biraz daha şu tonlarda, yani kırmızı değil biraz daha buna ahududu rengi mi denir? Raspberry renkler. Aynen, bu renkler çok güzel bu görüntü için. Ee, bir de o filtrenin özelliği aslında şöyle biraz daha mat ve flu, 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 flu bir görüntü. <laughs> Onun için hangi rengi kullanacağım? M A C'in A Little Tamed. Bu da Powder Kiss e, seriden. Yani biraz daha pudramsı bir dokulu ruj. Önce bir bakalım, gözümüzün altını aydınlatmamız gerekiyor ki gerekiyor. Çünkü o filtreler tamamen böyle pürüzsüz gösterdiği için şuralar tamamen aydınlık. Şu dokunuşu yapıp öyle kızartmaya başlayalım yüzümüzü. Evet, göz altımızı aydınlattık. Şimdi yanaklarımızı ve burnumuzu kızartalım. İki türlü yapabilirsiniz. Ee, eğer biraz hani korkuyorsanız sürmeye ruj, ruj yüzünüze, o zaman şöyle yapabilirsiniz. Fırçaya alabilirsiniz ürünü. Daha böyle kontrollü uygulamış olursunuz. Veya hani hakimseniz krem ürünleri kullanmayı, bunu direkt sürüp de dağıtabilirsiniz. Ben böyle fırçaya alacağım. Şimdi böyle biraz gülümsüyoruz. Böyle en böyle e, utandığımızda kızaran noktalara yerleştiriyoruz. Öncelikle yerleştirin, sonra dağıtırız. Önce nerede olmasını gerektiğini bir belirleyelim. Burnumuzun ucunu kızartıyoruz şöyle. Bakın bir dokunuş rujdan tamamen o istediğim rengi verdi. Sanki böyle biraz kendim utanmışım ya da böyle biraz koşmuşum da yüzüm böyle biraz kızarmış gibi görüntü. Bayıldım rengine. Bunu dudakta da kullanacağız ama onu en son yapalım. Çünkü şimdi çile geçelim. Çil için de kaş, kaştaki kullandığım işte o Maybelline Tattoo Brow kullanacağım. Şöyle, bunun için fırça çok önemli. Yani şöyle incecik bir fırça olması gerekiyor. Ucu böyle sivri biten. Birkaç tane fırça getirdim yanımda. Şöyle sanat fırçaları da olabilir. Şimdi fırçanın ucuna biraz batırıyoruz ürünümüzü. Bunun birkaç tane farklı rengi var. Bu medium. Tam orta rengi. Benim kaş rengimle uygun. Şimdi çiller her zaman böyle e, simetrik olmaması gerekiyor. Çünkü aslında böyle çok yapay da durabilir. Çilleri biraz dağınık uygulayacağız. Çok düşünmeden uygulamamız gerekiyor ki doğal dursun diye. Önce şöyle hiç düşünmeden. Çünkü çok düşünürseniz o zaman çok böyle yapay duracak. Eliniz nereye denk gelirse yanaklarınızda şöyle.
Sonra bütün çiller sadece nokta değil, böyle biraz çizgiler de yapabiliriz ki daha doğal görünsün diye. Mesela şimdi şuraya bir tane çizgi çizeceğim. Yani tam yuvarlak değil, biraz daha çizgi gibi. Şimdi bu çok kurumadan önce bu birinci katı şöyle biraz fırçayla bastıracağım. Yine şu allık uyguladığımız fırçayla şöyle biraz daha doğal, doğallaşsın diye çiller. Tam böyle otursun. Böyle preslenmiş bir fırça kullanın. Benimki biraz yıprandı, çok fazla kullanıyorum bu fırçayı. Böyle fırça kullanırsanız o zaman çok böyle dağıtmış olursunuz çilleri. Her zaman şöyle tamponlamanız gerekiyor. Parmağınızı da kullanabilirsiniz bu arada. Ben sadece alttaki uyguladığım allığı kaldırmak istemediğim için böyle uyguluyorum. Evet, bu birinci kat çilimiz. Her zaman çili ben iki ya da üç kat yapıyorum ki daha doğal görünsün diye. Şimdi ikinci katı uyguluyorum. Tamam, devam ediyoruz üçüncü katımızla. Siz tabii ki bunu istediğiniz gibi. Ben şu an sadece filtreye benzemek istediğim için şu an böyle bakıyorum hani birebir olsun diye. Yani yakın olsun diye. Siz istediğiniz gibi doğal ya da abartabilirsiniz çili. Bu arada sadece bunu kullanmak zorunda değilsiniz çil için. Birkaç tane ürün getirdim sizin için de paylaşmak için. Sadece ben bunu en hızlı ve etkili bulduğum için bunu kullanıyorum. Bir de biliyorsunuz dışarısı şu an sıcak, yaz olduğu için. Ve bu biraz daha dayanıklı geliyor bana. Ama neler kullanabilirsiniz? Hani evde eğer o ürününüz yoksa. Mesela kaşınıza uyguladığınız e, kaş maskarasını kullanabilirsiniz renkli olanlarından. Sadece fırçanızın ucuna alın ve bununla böyle nokta nokta yerleştirin. Kaş jeli kullanabilirsiniz. Veya hatta kahverengi göz kalemi de kullanabilirsiniz. Sadece ucu çok sivri olması gerekiyor ki şöyle küçük küçük noktalar uygulayabilin diye. Veya şöyle mesela L'Oreal'in bir tane kaş kalemi var. Bu da çok ince uçlu. Sadece böyle çok aşırı ince uç, uçlu kalemler olunca biraz çok fazla bastırmak zorunda kalıyorsunuz. Hani hem de yüzünüzü biraz hani yıpratmış oluyorsunuz. Onun için biraz daha ben böyle bir boyalı bir şey alıp yerleştirmeyi tercih ediyorum. Evet, çillerimiz bitti. Ben bu miktarda bırakacağım ama siz istediğiniz gibi hafif ya da daha fazla da abartabilirsiniz. Galiba filtrede bir tık daha fazla var ama bu benim için şu an yeterli. Çünkü buradan çıkıp yemeğe gideceğiz Hakan'la. Onun için çok da abartmak istemiyorum. Okey, şimdi dudağa geçelim. Dudakta da o böyle flu bir kızarık bir görüntü. Ben bunu her zaman şey gibi anlatırım mesela makyaj eğitimi verince. İşte hani o Çinlerin çok sevdiği şey var ya, böyle yıpranmış dudak görüntüsü. Hani böyle sanki şarap içmiş ve dudağının rengi, o şarabın rengi dudağında kalmış gibi. Ee, bunu yine aynı yanağımızdaki kullandığımız rujla yapacağız. Sadece ben biraz daha çerçeveli dudaklar seviyorum. Net dudaklar seviyorum. Onun için ben sadece dudağıma biraz hafif bir hacim vereceğim. Zaten bu filtrelerde artık insan kendini hacimli dudaklı görmeye alıştı. Çünkü filtreyi bir kullanıyorsunuz, dudakları hemen büyütüyor ve insan bir diyor oh wow, dudaklarım ne kadar güzel görünüyor. Biz onu gizli bir şekilde yapıp sonra dudağımızı biraz kızartalım. Herhangi böyle karamel şeftali bir nude dudak kaleminle dudağımın üstünü ve altını e, hacim vereceğim. Çünkü bu filtrenin en büyük özelliği o zaten, dudağınızı kalınlaştırması.
Dudağınızın üstünden geçmeniz gerekiyor. Yani çerçevesinin tam üstünden. Şöyle. Bir de altı da yapalım. Evet, hiç dışa doğru getirmeyeceğim kalemi. Sadece ortada bırakıyorum. Sonra şöyle parmağımla birlikte şöyle doğallaştıracağım şurayı. Rujumu da şöyle bir blending fırçasının ucuna alacağım. Çünkü bunu direkt sürersem o zaman çok fazla renk gelecek. Onun için şöyle biraz e, herhangi şöyle yumuşak bir poftik bir fırçayı alıyorsunuz. Şimdi pembeyi biraz fazla ben ten, kendi ten renginde pembe buldum. Onun için burada şimdi elimde gördüğünüz gibi kahverengi likit bir ruj aldım. Ve o pembeliği biraz daha kahverengi bir e, tonla şöyle sakinleştirdim. Tam da şimdi filtredeki istediğim ton gibi oldu. Yine aynı teknikle hiç sürmedim. Direkt sadece fırçayla sürüyorum. Biraz flu bir görüntü olduğu için dudağınızı biraz taşırabilirsiniz. Çok fazla da taşarsa yine fondöten fırçanıza dönüp şöyle çerçeveyi biraz toparlayabilirsiniz. Ama renk tam istediğim gibi oldu. Bunu siz kendinize göre ayarlayabilirsiniz tonu ama önemli olan burada tekniği bu, bu fırçayı kullanmak. Yani buna benzer bir şey kullanıp biraz daha smoky bir dudak yapmak. Şimdi dudağımı da biraz matlaştırmak istiyorum. Biraz pudra geçeceğim dudağımdan. Bir de tabii ki biliyorsunuz T bölgesini matlaştırıyoruz. Çok yağlı görünmemek için. Daha da böyle flawless ne demekti Türkçe'de? Pürüzsüz görünmek için. Evet ve bakın filtre şu an yüzümde. <laughs> Bu kadar kolay. Ee, onun için gerçekten o filtreleri kullanmayı çok seviyorsanız bence onları günlük hayatta da kendinize uygulayabiliriz. Çünkü çok da farklı görünmek istemiyoruz değil mi? Sokakta gezerken, insanlarla tanışırken hani gözümüzü kaldırabiliyoruz makyajla, kızarık ya da işte çiller seviyorsanız onu da ekleyebiliyorsunuz. İşte makyajın en güzel yönü bu. İstediğiniz gibi kendinizi o moda sokabiliyorsunuz ya da ne yapmak istiyorsanız bütün renkler sınırsız. Ben bu makyajı kendimde çok beğendim. Özellikle bu e, yarım kirpik ve eyeliner görüntüsüne bayıldım. Çünkü sanki hiç eyeliner yokmuş gibi duruyor gözümde, gözüm açıkken. Sadece gözlerim böyle biraz kalkmış gibi, şöyle şuradan çekilmiş gibi duruyor. Bir de şu genç görüntüyü çok sevdim. Şimdi Hakan beni görecek, diyecek ki o filtreye benziyorsun inşallah. <laughs> Çok severek kullandın. Ee, umarım siz de bu makyajı beğendiniz. Benim aklıma böyle bir şey geldi. Sizinle böyle bir şey paylaşmak istedim. Ben çok keyif aldım kendimi uygularken. Ben de yeni bir şeyler öğrendim şimdi kendim için. Ee, siz de kesinlikle deneyin. Ee, başka da filtreler seviyorsanız onları da aşağıya bırakın. Belki bir sonraki ayda başka bir şey deneyebiliriz. Ya da o filtreden bir şeyler alırım, onlara uygularız. Ee, umarım videoyu beğendiniz. Eğer beğendiyseniz o zaman bir tane like alalım sizden. Ve ne yapıyorduk? üç hafta oldu söylemeli. Aşağıya zaten siz bana, benim için bir sürü yorum bırakıyorsunuz. Hepsini de tek tek okuyorum. Yorumlarınızı bekliyorum. Ve abone olmadıysanız abone olabilirsiniz kanalımıza. Çok mutlu oluruz.
Ee, o zaman bu kadar. Bu videoyu böyle kapatıyorum. Ee, gelecek ay görüşmek üzere. Yine de siz aşağıya bana fikirler bırakın, olur mu? Çünkü ben bu yoğunluğun içinde bazen böyle unutabiliyorum bazı şeyleri. İşte neye odaklanmam gerekiyor, ne göstermek istiyorum size. Onun için lütfen yorumlarda da bırakın her zaman benim için ne görmek istiyorsanız benden. O zaman hepinizi öpüyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.